Herkese merhabalar. Haşhaşlı yaban mersinli sünger gibi kek tarifimiz karşınızda. 3 adet yumurta, 8 yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz ve çırpıyoruz. Daha sonra karıştırıyoruz. Bu arada küçük bebeğim olduğu için sesi sonradan kaydediyorum. Onun arada inlemelerini duyabilirsiniz. Ben de o yüzden çok böyle sesli konuşamıyorum, yani bağıramıyorum ya da enerjimi çok kullanamıyorum. Çırptıktan sonra yine sıvı malzemelerden 1 çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. 1 su bardağı da sütümüzü ekliyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Daha sonra bunları da karıştırdıktan sonra homojen bir kıvam elde ediyoruz. Sonrasında haşhaş ekleyeceğiz şimdi. Bu arada püf noktası bunun ununda, ununu eklemekte. Oraya geldiğimizde tekrar hatırlatacağım. Yaklaşık bir tatlı kaşığı, yemek kaşığı civarında haşhaş ekliyorum. Haşhaş tohumu. Bu da bilmiyorum, tercih meselesi yani. Herkes çok sevmeyebilir. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu ilave ediyoruz. Artık una geçiyoruz yavaş yavaş. Şimdi unun tam ölçüsünü yazmadım. Yani 1,5 su bardağı yaklaşık, fakat hani her undan una değişiyor, yumurtaların büyüklüğüne göre değişiyor. Ona göre ilave edebilirsiniz. Şimdi normal kek kıvamından biraz daha cıvık bir kıvam olması, sünger kıvamında olması için çok çok önemli. Bunu da ben annemden öğrendim zaten. Ben normalde kek yapıyorum. Taş gibi oluyor. İşte hiç böyle sünger gibi olmuyor falan. Annemden öğrendim. Krepten birazcık daha kıvamlı ama kek hamurundan daha cıvık bir hamur elde edeceğiz. Birazcık daha ekledikten sonra şimdi kıvamını zaten göreceksiniz. Bakın şu an krep gibi biraz. Krep kıvamından biraz daha koyu ama kekten de daha cıvık. Sünger gibi olmasındaki sebebimiz, yani temel püf noktamız bu. Daha sonra çırpıyoruz. Direkt önceden yağlamış olduğum borcama döküyorum. İsterseniz siz önce margarinle yağlayıp daha sonra un serpebilirsiniz ama bu şekilde ben daha lezzetli buluyorum. Kabımıza döktükten sonra bir çay bardağı yaban mersini. Çok güzel bir mayhoşluk katıyor. Çok böyle aşırı tatlı olmuyor zaten. 8 yemek kaşığı şeker var sadece bu tarifimizde. Dilerseniz arttırabilirsiniz. Bize yeterli geliyor. Yaban mersini şöyle üstüne atıyorum ve hafiften çatalla karıştırıyorum ki de dibe çökmesinler diye.
Şöyle hafiften karıştırıyoruz. Dibe çökmesinler, yapışmasınlar tabanına diye. Yani dibe çökse de çok sıkıntı olmuyor ama aralarda bulunması daha güzel oluyor. Ağıza daha iyi geliyor. 180 dereceden önceden ısıttığımız fırınımıza koyuyoruz. Yani benimki yaklaşık 20 dakikada pişiyor. Bir de fırınımı ben hani tam pişmeden evvel kapatıyorum ki o son sıcaklığını da tasarruf etmiş oluyoruz. Çıktı kekimiz. 20 dakika sonunda çıktı. Ve biz bunu iki kişi 2 günde bitiriyoruz, öyle söyleyeyim size. Herkese tavsiye ederim, yapacak olan herkese. Şimdi sıcak sıcak kestiğim için biraz zorlandım. Ama sıcakken kesmemize rağmen hala sünger gibi göreceksiniz şimdi. Hepinize tavsiye ediyorum. Çayın yanında, hatta biz ayranla bile tüketiyoruz. Bayağı güzel oluyor. Çünkü çok mayhoş böyle cheesecake tadında bir şey oluyor. Bakın. Sünger gibi.